Ayakları da kaya. Ama gözünü çıkarır. <laughs> Bırak gel gel pars pars gel. Pars gel gözünü çıkarır. Gel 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 gel.
Bak oraya oraya.
Tamam bir gelin abi gelin
Köpeği alın oradan, kapatın kapıyı. Benim sesimle evi.
He. Hadi.
Hadi bakayım.
Hadi bir çıkın bakalım çıkın.
Bir evi benim sesimle.
Buna biraz çimen şey olsaydı iyi.
Yok o da zaman biraz olsaydı böyle
Hadi Pars. Hadi gel. Gel oğlum.
Gel oğlum. Pars gel.
Dur dur.
Hadi canım hadi. O köpeği çıkarın oradan, kapıyı kapatın.
Hadi, tamam bir gelin de.